Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber.
Şahane bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber parkta önceki videodaki gibi, önceki video işte siz tahmin edin hangi videonun part 2'sini çekiyoruz. İşte bir tane videonun part 2'sini çekiyoruz.
Ama videonun sonuna bakıp da sonra yazmak da yok kardeşim. Doğru bilene
Arkadaşlar bebekler var bak.
Uras'a bir tokat atma hakkı.
Hayır.
<laughs> O da videodan önce bana tokat attı. Ya da videoyu başlatır. Arkadaşlar burası ben de bir de iki de burası. Hayır, atlama challenge yapacağız. Uras.
Direkt çekeceğim seni.
Atlama challenge.
Arkadaşlar bu arada atladığı yerde yüksek he.
Uras bir şu taraftan çekti. Arkadaşlar şu an bir uyarı yapacağım. Korkanlar buraya bak. Arkadaşlar çok korkunç bir şey yapacağım. Hazır mısınız?
Arkadaşlar atladığı yerde yüksek he.
Arkadaşlar dünyanın en korkunç şekilde geldim.
Bakın aa, gidiyor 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 gidiyor. Aa. Arkadaşlar şimdi Ege sen beni çek.
Arkadaşlar jumpscare.
Geç çık.
Arkadaşlar size jumpscare attım.
Bakın arkadaşlar bir de benim jumpscare'ime bakın. 3.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben şuraya tırmanacağım. Ege ilk sen tırman, ben seni çekiyorum.
Arkadaşlar ikinci jumpscare. Şu an gelmiyor. Yumurta osurur.
Bak daha da korkunç yaptım bu arada az önce. Aa gel dedektif. Gel. Bak dedektif. Aa altına alıyor.
Aa. Arkadaşlar çimen görüyorsanız özür dilerim. Dede. Dede.
Bakın dünyadaki en büyük dedektif.
Dede. Arkadaşlar çimen edit. Çimen edit.
Şimdi sen beni çek.
Tamam arkadaşlar orası iki jumpscare'ım. Arkadaşlar jumpscare'ları puanlayın lütfen. 10 üzerinden puanlayın.
Bakın Uras bir şeye dönüşüyor.
Arkadaşlar.
Biraz yakınlaştırıyorum. Uras'ı kurtarmak için abone olun. Uras kurtulacak mı yoksa? Uras'ı...
Çık. Çık uzağa geç, uzağa geç. Jumpscare atacağım, uzağa geç.
Hayır, Uras jumpscare. Uras jumpscare atacak.
Abone olun.
Abone olun yoksa Uras sizin evinize gelip size saldırır.
80 abone için.
Ne?
80 abone.
Olmayın. Arkadaşlar abone olar.
3
Her abone Uras'a bir tokat.
3 3 2 1'e kadar say.
3, 2, 1. Din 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 din.
Yakaladım.
Arkadaşlar.
Benim jumpscare'im daha iyi bence.
Tamam, şimdi ben jumpscare atacağım.
Nereden? Tamam hadi. Çekiyorum seni. Arkadaşlar Ege'yi trolleyeceğim. Onu çekiyormuş gibi yapacağım. Başkasını çekeceğim. Bir troll. Çekiyorum hadi. <laughs> Yapma yapma.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Trollü fark etmedi.
Şimdi jumpscare bitmedi.
Tamam dur. Dur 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 dur, en baştan yap. Çekemedim.
Arkadaşlar
Hadi çekiyorum.
en baştan yapıyorum.
Tamam arkadaşlar, trollüyorum onu yine. Dur Ege, öyle bir dur. Ege yine bir böyle duruyordun ya, öyle dur.
Böyle mi?
He he. Hayır bak böyle popon. Bir şey yapacağım. Dur Ege dur, dur biraz daha dur. <laughs> Hadi de gel. Tamam.
Daha bitmedi. Bitmedi.
Çekiyorum hadi.
Ben!
Dur çık.
Arkadaşlar
Arkadaşlar özel bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar Ege'yi trolledim. Duymadı, fark etmedi de.
canavar bug'da kalır.
İzlerken fark eder.
Mario!
Şimdi sen beni çek al. Arkadaşlar Ege istersen sen uzaklaş.
Arkadaşlar.
Evet. Sen nasıl? Ne domates? Bakın bu arada acayip yüksek.
Arkadaşlar Uras sizi öldürecek.
Tut kamerayı, bir tut kamerayı tut. Göster beni.
Kamerayı tutuyorum.
Oraya geç. Geç. Orada kal. Aa, hayır gel. Gel şuraya. Gel biraz daha gel. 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 Aa! İşte jumpscare budur. Tableti yere attı.
Arkadaşlar Uras gerçekten üstüme atladı.
Ha ha ha.
Arkadaşlar atlama jumpscare.
Arkadaşlar şimdi köpek balığı oynuyoruz. Şu gördüğünüz en uzun kaydırak var ya, ondan kayacağız. Gel. Gel buraya.
Part 2'si onu unutmayın.
Arkadaşlar çok uzun bir yerden.
Var abla.
Bakın size şimdi uzunluğunu göstereceğim. Başkaları varsa isterseniz bir şey demeyin. Şöyle gidiyor. Gidiyor, gidiyor.
Ben arkandan geleceğim.
Gidiyor, gidiyor. Ya arkamdan geliyor.
Bana osurma, tamam mı?
Şuraya gidiyor, gidiyor.
Arkadaşlar
Dur Ege çık.
Uras beni osuracak arkadaşlar.
Gösteremedim, gösteremedim. Ay.
<laughs> Arkadaşlar
Düştü, çık. Çık.
ben geçeceğim önden.
Tamam, ateşli anlar yap.
Oh. Ay, arkadaşlar çıkmayı deneyelim.
Ege.
Hayır. Hayır.
Hadi gel kay kay. Şimdi ilk önden ben gidiyorum.
Kayma jumpscare yap.
Bakın gidiyor, gidiyor, gidiyor. Gidiyor, gidiyor. Gidiyor.
Hayır.
Düştüm.
Hayır, düşeceğim.
Yeah!
Öldüm ben. Keltoş. Keltoş.
Bak.
Hadi görüşürüz Eloş.
Gidiyor, gidiyor.
Hayır.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bayağı uzun yani.
Yani o kadar kısa değil.
Kayarken de açıklarım size. Bayağı bir uzun.
Ama yan yana kayalım.
Ah.
Ura. Ura çekil o. Ura.
Ege'yi düşürdüm arkadaşlar.
Arkadaşlar Uras'ı
Arkadaşlar bir bakın uzunluğuna.
uçurmamı isteyenler abone olsun.
Bir de dur Ege dur dur. Bakın üstü kapalı gidiyor. Şurada cam var.
Arkadaşlar Uras'ı uçurmamı isteyenler abone olsun.
Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hayır.
Kamera da gidiyor.
Ay git bakalım.
Gitmedim.
Ver.
Tut kamerayı tut.
Gideceksin.
Tut.
Ver. Kamerayı ver. Kamera düşüyor.
Tut kamerayı.
Arkadaşlar Uras anlar yaşıyor.
Gitme öyle gitme.
Hayır.
Aga.
Buradan kaçış planı.
Dur ver bana kamerayı.
Hayır, Uras beni öldürüyor arkadaşlar.
Ver bana.
Arkadaşlar Uras'tan kaçış planı.
Arkadaşlar tüm kaydırakları deneyeceğiz. İlk kaydırak.
Geliyorum.
Bu kadar. İlk kaydırağımız bu kadar.
Dur ben kaçacağım, ben kaçacağım.
Dur. Tamam, ilk Ege'yi kaysın.
Arkadaşlar ters kayacağım. Bu hiç tehlikeli değil.
Kayıyor.
Arkadaşlar
Kay.
abone olun.
Hiç eğlenceli değil. Hemen bir. Arkadaşlar ben de
Ben dur kayma kamerayı bana ver.
kamera ya.
Arkadaşlar Uras'a bakın.
Arkadaşlar. Abone olun.
Arkadaşlar Uras'ın tipi.
Dur şimdi diğerine geçiyoruz. Kamerayı alayım.
Arkadaşlar Uras geliyor. Uras çok korkunç gözüküyor ha.
Bak.
Arkadaşlar şimdi ikinci kaydırağa geçiyoruz.
Bakın ikinci kaydırağın ben bir büyüklüğünü göstereyim uzunluğunu.
Biraz uzundur diğerine göre.
Diğerine göre biraz daha.
Arkadaşlar bundan ters kaymayacağım. Arada çizgiler var. Bize hasar veriyor.
Bir de bu çok hızlı.
Acayip uzun.
Kayıyor.
Arkadaşlar bu sefer like atın.
Kayıyor, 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 kayıyor. Anca bitti. Gel.
Geliyorum.
Ablanın saçı. Ay bak ablanın saçı kırmızı gözüküyor bak.
Evet. Açı değil. Arkadaşlar Uras korkunç gözüküyor biraz. Neden? Neden? Kaplumbağa. Arkadaşlar Uras'a kaplumbağa deden değil.
Aa, abone olun.
Hayır, like atın de. <laughs> Uras öldü.
Geliyorum.
Arkadaşlar kamera geliyor yanınıza. Kamerayı al Uras. Arkadaşlar bu sonda çocuk var bir tane.
Ama arkadaşlar bu çok uzun.
Çocuk yapıştı.
Kay. Bakın arkadaşlar ilk başına böyle gidiyor, ben onu o camlı yerden göstermeye başlayacağım. Hemen böyle buradan sonra camlı yere gidiyor. Hadi kay. Çık. Çık kayacak.
Ben Uras bana bak.
Kay. Dur. Kay. Arkadaşlar bu bayağı fena.
Bu sefer paylaşın. Bye bye.
Kayıyor. Hadi hızlı. Ayağını sürtme. Hızlı.
I am Superman. Allahu Ekber. Kolumu kırdım.
Şimdi ben
Arkadaşlar yapıştırdı bana biraz.
al şunu. Yukarıya.
Şurada bir.
Çıkma. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Uras'ı görmekte biraz zorlanabilirsiniz. Ne yapsınlar? Ne yapsınlar? Söyle. Ne yapsınlar? Ya amına Arkadaşlar yolda yürüyorsunuz.
<laughs> Ege sen de şimdi oraya geç.
Yolda yürüyorsunuz ve karşınıza bir anda Uras geliyor.
Geç şimdi oraya. <laughs>
Aynı jumpscare attın ha. Buradan mı geliyor?
Kay.
Havucini burrito.
Kay. Kay. <laughs>
Uras.
Ne?
Hayır.
Aa.
Kolum kırıldı.
Al çek.
Arkadaşlar kolum kırıldı. Bana geçmiş olsun deyin. Biraz göster. Nereden gidiyor? Burasının ayağı. Burasının ayağı edit.
Bakın beni göremeyeceksiniz bile. Beni göremeyeceksiniz bile. Bu karakter çok hızlı. 3, 2, 1.
Ah!
Geldim.
Zor tükeyen. Arkadaşlar Uras'ı zor tükeyen demek isteyenler abone olsun. Burası eziyet çektiriyorum ama neyse.
Ve bu videonun sonuna geliyoruz.
Hayır, sonuna gelmeyelim.
Gelelim.
Şey söyleyeceğiz ya.
Ha. Ve şey sitede geziniyoruz da.
Arkadaşlar sadece hatta söyleme, yorumlara da yazalım. Bakmayanlar, videoyu izlemek istemeyenler yorumlara da yazsana. İyi seyirler yazıyorsun zaten. Yanına bir şey daha yaz.
Dur yazarım. Ve bu videonun da sonuna geliyoruz. Kapanışa yapsın. Ne yapıyorsun? Ve bu videoyu bize sunan
Arkadaşlar burasının ayağı edit videosu çekmemizi istiyorsanız abone olun.
arkadaşlar bu videoyu bize sunan Simpaş Diyalogün sitesine de çok teşekkür ederiz. Bizi bu siteye bedava aldı parkına ve bay bay.
Merhaba.